Yaşanan koronavirüs salgını sürecinde de siz değerli müşterilerimizin ve çalışanlarımızın sağlığı her zaman olduğu gibi en büyük önceliğimiz. Bu kapsamda bütün önlemlerimizi alarak hizmet vermeye devam ediyoruz. Aldığımız önlemlerin bir kısmından bahsetmek gerekirse, sosyal mesafeyi koruyarak ve el sıkışmadan karşılama yapılır. Müşterinin ateşi ölçülür. Ardından dezenfektan kullanması ve maske takması istenir, iletişim bilgileri alınır. Her tanıtımdan sonra temizlik standartlarına uygun bir şekilde temas noktaları temizlenir ve müşterilerimiz bu konuda bilgilendirilir. Müşteriyle temastan kaçınarak ehliyetinin fotoğrafı çekilir. Deneme sürüşü yapılan her aracın müşteri temas noktaları öncesinde ve sonrasında hijyen prosedürlerine göre dezenfekte edilir. Deneme sürüşü esnasında mutlaka maske takılmalıdır. Sürüş esnasında camlar açık, havalandırma kapalı olmalıdır. Satış teklifi ve aksesuar kataloğu e-posta aracılığıyla müşteriye iletilir. Hijyen prosedürlerine göre dezenfeksiyonu gerçekleşen aracın teslimatı sırasında uygulanacak özel önlemler anlatılır ve kısa teslimat prosedürü uygulanır. Covid on dokuz salgınına karşı aldığımız bu önlemler ve daha fazlasını bağımsız denetim firmasıyla kontrol ediyoruz. Bunlar siz değerli müşterilerimiz ve çalışanlarımız için aldığımız önlemlerin bir kısmı. Unutmayınız, araç satın alma işleminizi satinal nokta renault nokta com nokta tr internet adresinden gerçekleştirebilir. Yeni aracınızı vale hizmetimizi kullanarak evinizde teslim alabilirsiniz.